Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün yaz geldiği için Elif Sinem'e yazlık alışveriş vlog çekiyoruz arkadaşlar. Ve Elif Sinem çantasını koluna taktı, içine de bir şeyler eklemiş ama sonra göstereceğiz.
Onu sonra geç.
Babamız da kendine bir şeyler almış. Ee, nerede benim çantam?
Ya sen buradan giymezsin hayatım.
Ya ben evlatlık mıyım?
Yok bu Zara'dan Mara'dan marka giyindiği için, yani buralardan giymediğin için.
Evet arkadaşlar, Elif Sinem'e Koton'dan yazlık birkaç alışveriş yaptık. Video sonunda sürpriz olarak göstereceğiz ama ilk önce Elif'e yazlık almak için kız çocuk bölümüne geldik. Elif Sinem artık genç kız olma yolunda ilerliyor. Çantanı alır mısın Murat'cığım? Evet, burada mavi renklerin yoğun olduğu bir reyon gördüm ve Elif'in gözleri masmavi.
Ben şunu çok beğendim. Bak bak şuna, şuna bayıldım ben.
Wow, Elif çok rich bir şey buldu baban.
Anne, anne bak şimdi gözüm nasıl mavi.
Bak bak, gözlerin masmavi. Annem yerim gözlerini senin.
Al, al bunu alsam.
<gasps> Bu çok tatlış.
Arkadaşlar, arkadaşlar benim sınıfımın yeşil giyince gözüm yeşil, mavi giyince mavi olduğuna inanmıyorlar.
İnanmıyor. Okul kıyafetimizde yeşil. Gözünün mavi olduğuna inanmıyorlar.
Evet.
Anneciğim bunu alıyorum.
Anne biz,
Fransa'ya gidersek Murat bu müthiş olmaz mı?
anne,
Evet çok güzel olur.
Çok güzel.
anne biz şey neydi, in, şey bilgisayarla vardı ya hani.
Evet.
O derste biz arkadaşımla gözümün rengini merak edip Google'a sorduk. Ben mavi diyorum, o yeşil diyor, sarı dedi.
<laughs> Murat duydun mu?
<laughs>
Evet, çantanı aç bakalım Elif'ciğim, bunu koyalım çantana. Evet arkadaşlar, Elif Sinem'in yaz kreasyonuna krem rengiyle başladık. Mavi renk şu takımdan almıştım Elif ama şöyle bir şortlu etek var. İster misin mavi renk?
Ben bu kızın üstündekini
Berra şunu
Bu kızın
istiyorum.
alalım. Elif'e bence bu olur.
üstündekini mi? Elif Sinem o burada yok maalesef.
Şu bedeni tam. Ver onu çıkart da kızım, şunu al.
Tamam, Elif Sinem babam bedenini bulmuş.
He, bedenini buldum.
Burada arkadaşlar mavilerin yoğun olduğu bir bölüm var.
Olur olur bak.
Şöyle bir Elif Sinem bunlardan çok giymişti. Alır mısın Elif'ciğim? Elif kendisi seçsin arkadaşlar.
Yok ya.
Beğenmedin mi? O zaman sen tek tek askılardan al, çantayı bana ver, kendin arkadaşlara göster seçip, tamam mı?
Tut anne.
Hadi bakalım başlıyoruz.
Bana.
Evet, yaz geldi. Rengimiz beyaz renkli. Elif Sinem palazzo bir pantolon seçti.
Durun rengi şeydi.
Evet, onun üzerine şöyle bir tişört olabilir mi?
Gelin daha güzel şeyler var.
Daha güzel şeyler nerede var Elif, göster bize bakalım. Oo, burada kocaman bir bölüm varmış. Bu ne? Siyah beyaz kromili. Elif'ciğim kromili takım ister misin? Biraz daha gündelik.
Artık Kuromi'den nefret ediyorum.
Şu üzerindeki takımdan alacaktık sana. Ne yapalım, ondan bulalım mı?
Evet, o nerede?
Aa, şu eteğin güzelliği şaka mı?
Bayıldım.
Bayıldım. Al o zaman Elif'ciğim, onu da alalım.
Anne bizim takımımız nerede seçtiniz ama?
Senin takımını mı bulacağız, soracağım ablana. Gel şurada Cici bir Ceylin ablamız var. Biraz önce Elif onunla birlikte çanta seçmişti. Elif'ciğim burada turuncu renkler var. Böyle arkadaşlar. Bakalım Elif bizi nereye götürüyor? Elif'ciğim nereye götürüyorsun bizi? Aldığın şeyi mi göstereceksin?
Annem.
Bakın arkadaşlar, su matarası çantası çıkmış, onu almış. Ne alaka?
Evet, buraya koyuyorsun. Buraya da istediklerinizi koyuyorsun. Ben şöyle düşündüm.
Nasıl takıyoruz? Tak bakayım.
Ee, şey bu açık değil de.
Bu pipetli büyük matara için değil mi?
Ee, işte büyük göze ben telefonumu, şarj aletimi koymak istiyorum. Şu küçük göze de en çok kullandığım lip gloss'um falan, şekerleme.
Telefonunu falan. Elif Sinem şu plaj çantasından, plaj çantasından almıştı arkadaşlar. Onun küçük makyaj çantasını gördü.
Nerede?
Nerede?
O çantamda tek.
Şurada değil mi? İçinde.
Evet göstereyim.
Göster bakayım arkadaşlar. Çok tatlı bir şey çünkü.
Böyle şeyi de var arkadaşlar.
Çok tatlı. Şöyle de varmış Elif, onu görmedik.
Hmm.
Baksana yandan takabileceğin.
Gördüm de ben onu sevmedim.
Ay buna bayıldım. Bak bunu yandan takabilirsin şöyle.
Yok ben sevmedim.
Tamam anneciğim. Hadi gel kıyafetlere devam edelim. Burada siyah renklerin hakim olduğu bir reyon var.
Anneciğim.
Yok ya, sevmedim onu ben, gel. Şuradan seç bakalım. Siyah renkleri de seviyorsun.
Anne ben ilk önce bir ayakkabı seçeyim.
Ayakkabı mı? Oo, ayakkabı bölümü arkamızdaymış.
Arkadaşlar benim ayakkabım her zamanki gibi patenli ayakkabı.
O zaman mor renk bir kombin yapalım sana.
Yoruldum biraz.
Yoruldun mu annem? Fıstığım benim.
Baba su.
Biz A V M'de uzun zamandır geziyorduk. Murat ne yaptı?
Ben de kendime şapka aldım.
<laughs>
Ne yapayım oğlum?
Bana suyu versene.
Papatyalı. Bahar geliyor ya, papatyalı.
Bana suyu versene.
Bahar geldi, yaz geliyor.
Evet.
Elif şöyle ayakkabı ister misin? Şu siyahlardan. Elif dinlensin, ben kıyafetlere bakıp geliyorum.
Siyah olur.
Sinem, şu tişörtü açmanı istiyorum, sürpriz. Ben bunu inceledim Murat. Çok güzel ve Elif'in bayılacağı bir şey.
Ver bak.
Aç bakalım Elif'ciğim.
Bakayım öyle.
Aç bakalım. Evet. Nasıl?
Aa, bu neymiş?
Çok güzel değil mi?
Neydi bunlar karakterler?
Powerpuff Girls.
Benim en sevdiğim karakter.
Elif'in yatağının üzerinde yastıkları var ya bu Powerpuff Girls ondan.
Evet. Evet.
Elif Sinem alıyor musun bunu? Kalp yapıyor.
Dur bekle.
Getir onu da koyalım.
Evet, bunu da sepetimize atalım. Gel Elif.
Arkadaşlar Hello Kitty sevenler varsa çantası ve üstü. Arkadaşlar ben aslında Hello Kitty seviyorum ama böyle kıyafetlerini sevmiyorum.
Tişörtü çok güzel.
Mesela kurabiyeden bıktım artık. Sevmiyorum ben kurabiye.
Kuromi'den bıktın mı?
Nefret ediyorum.
Gel bak gel. Bak burada pembe elbiseler var.
Anne.
Şu pembe elbiselerden almak ister misin?
Bekle Begüm'e bir mesajım olacak. Uromi.
Kim diyor onu? <laughs> Begüm mi diyor? Kuromi, Uromi mi diyor? Arkadaşlar neyse.
Uromi. Begüm sana buradan mesaj.
Begüm'e selam buradan, kuzenimize.
Uromi.
Elif'ciğim bak burada neler var. Neyse bakma, Kuromi'ymiş. Bunlar da Kuromi'ymiş. Hello Kitty'ymiş.
Hmm.
Bakma gel. Elif Sinem artık büyüdüğü için arkadaşlar sade ve şık şeyler seviyor. O zaman ne sevdiğini bize sen göster.
Bayıldım.
Neye bayıldı bakalım bakalım. Bu tişörte mi bayıldı?
Bayıldım.
Şey, gömleğe mi bayıldın?
Bayıldım.
Oo, ben de buna bayıldım. Ben de bu... Yok artık. Elif şuna bayıldım ama ben. Yaz renkleri arkadaşlar işte bu.
Bayıldım.
Tut. Bayılmadan tut. Bayılmadan.
Bayıldım.
Onun altını da alalım. Elif Sinem bak şu şey gömleğin burada pantolonu da var.
Demedim.
Bak görüyor musun? Çok güzel.
Anne ben sadece gel.
Takımı da var. Elif neyi sevdi birlikte bakalım.
Arkadaşlar bence ben bunları şimdi giyeyim aldıktan sonra çünkü bayıldım.
Gerçekten mi?
Evet çünkü buradan sonra sahile gideceğiz.
Sahil kombini mi yaptın kendine?
Evet sahil kamyonu.
Gel bakalım. Bak gömleğini aldık arkadaşlar. Altının pantolonunu aldık. Burada da elbisesi var ama elbisesini arkadaşlara göstermek istiyorum. Allah'ım dur bozuldu. Evet böyle elbisesi de var Elif'ciğim.
Arkadaşlar artık şu an videoda bayıldığıma bayıldım diyeceğim. Bayılmadığıma da bayılmadım diyeceğim.
Müthiş bir şey gördüm. Elif Sinem'in sevdiği böyle. Bakar mısın bu tarz tişörtleri Elif çok seviyor arkadaşlar.
Bayılmadım.
İkili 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 alalım mı?
Yok bayılmadım, sevmedim.
Böyle ikili satılıyormuş bu arkadaşlar, bakar mısınız?
Yok. Bayılmadım bayılmadım.
Bence çok tatlı, ben alıyorum. Ben bayıldım.
Yok.
Ben bayıldım.
Tam ver o zaman ben de bayılmış oluyorum.
Tamam, ben bayılınca Elif Sinem de bayılmış oluyor. Hadi gel devam edelim. Başka neler varmış Elif? Her zaman diyorum ki şu mavi takımı sana Alayım diyorum. Hayır diyor. Sizce nasıl arkadaşlar? Elif alma diyor ama alacağım galiba. Üzerindeki takım gibi bu da masmavi. Gözlerini de belli ediyor.
Bayılmadım.
Ya Elif al onu ama ya.
<laughs>
Tamam şu pantolonu al o zaman, tamam mı?
Yok ona da.
Zehra, Elif Sinem'i
Bunun üzerine tişörtü de var burada. Bak
Koyalım.
Zehra, Elif Sinem ben giydireyim mi böyle?
tişörtü de var.
Sarı, üstü kırmızı, altı yeşil.
O ne ya? <laughs> Murat lütfen sen, sen lütfen imaj maker'lık yapma.
Böyle değişik değişik giydireyim.
Lütfen.
Lütfen yapayım Elif Sinem'i.
Tut anneciğim.
Bak şöyle yapalım arkadaşlar.
Takım al, takım al.
Şöyle bir video yapalım mı?
Anne ne yapar biliyor musun?
Bir dakika dur. Dur dur. Arkadaşlar şöyle bir video yapalım mı? Elif Sinem'in bir gününü ben yöneteyim. Elif Sinem de bir gününü benim yönetsin.
Anne anne bak.
Emin misin?
Evet eminim ama ben her istediğimi giydiririm.
Anne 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 anne.
Gezdiririm, istediğimi yediririm. Razı mısınız?
Babam şöyle giydirir kesin.
Eyvah eyvah.
Evet.
Eteği giydirir, altına bunu giydirir.
<laughs> Evet. Ya ama benim ben bir gününü yöneteceğim Elif Sinem'in. Saçını ben istediğim gibi yapacağım. Elbisesini istediğim gibi giydireceğim.
Elif Sinem seni palyaçoya çevirecek.
Yemeğini istediğim gibi yaptıracağım.
Peki ben yönetsem nasıl giydiririm?
Makyajını ben yapacağım.
Ee,
Yani işte benim giydirdiğim böyle.
Arkadaşlar ama video için yapacağız. Ben onunkini yöneteceğim, o da benimkini. O da
Tamam.
ayakkabı
istediği giydireni.
Tamam.
olarak
Tamam bu, bu videoyu çekelim, doğru söylüyorsun.
Tamam.
istediğimi alacak mısın?
Arkadaşlar yazsın.
Alma değil, yönetme.
Yöneteceğim bir gününü.
Ya mesela seni yönettiği gibi alma dediğinde alamayacaksın mesela.
İstediğimi yaptıracağım sana. Evet. Yani evet.
Ben şunu alıyorum da.
Alma.
O zaman şu pantolonu alıyorum.
Alma.
Ya Elif hadi seç artık gidelim bak, A V M'nin kapanmasına az kaldı.
Hadi gidelim, onları aldık.
Yeter yeter, A V M'yi mi?
Neler aldık? Hadi gel.
A V M'yi mi satın alacağız ya?
A V M'yi satamayacağız. Tişört bölümüne gidelim. Gel şurada çok güzel kombinler var.
Aa.
Elif bak burada mavi şort var.
Yoruldum.
Tişörtü çok güzelmiş.
Anne yok.
Tişörtünü al.
Vallahi seçtim.
Evet arkadaşlar Elif Sinem'i ikna ettim. Onu da seçtik. Daha kotondan seçtiklerimiz de var.
Çok yoruldum.
Bunu da çantaya atalım. At bakalım çantada neler oldu.
Zehra ben de şöyle bir şey seçtim. Öyle Sinem öyle diyor.
Tight seçmiş baban sana. <laughs> Elif öyle yapma.
Çok yoruldum.
Burada tişört böyle. Tutsana, bir şey gördüm. Tut tut babana ver.
Dur ver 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 tutayım.
Tut tut. Tut sen.
Bütün her şey bende zaten.
Şu nasıl? Baksana Elif şöyle kurdeleli.
Çok.
Elif Sinem yoruldu. Sanki Elif giyindi çıkardı gibi. Bak burada Elif Sinem'in sevdiği tarzda tişörtler var. Elif uyuyor. Hadi biz ödemeye gidiyoruz arkadaşlar. Elif'ciğim seçtiklerini gösterelim ama evde göster evde gösterelim, devam edelim, tamam mı?
Tamam olur hadi.
Hadi evde devam ediyoruz.
Hayır.
Kalk. Ay <laughs> kafamı vurdun şaşkın, kalk.
Şeyde devam edelim, sahilde.
Diğer kotondan aldıklarımız da var arkadaşlar. Bayağı bir şey aldık yazlık. Gel.
Belki kotondakilerini de giyerim, tut.
Tut bakalım. Hoppa. Elif Sinem mağazanın çıkışına doğru.
Evet.
Siyah bir şey almadı arkadaşlar. Mavi renk aldık. Turuncu renk aldık Murat. Krem rengi aldık. Başka hangi renk aldık?
Evet gidiyor.
Ödemeye doğru gidiyoruz. Yalnız burada daha güzel şeyler var ama Elif Sinem hiçbirini beğenmiyor. Bakar mısınız? Şuna bak. Elif bunu giyer misin?
Anne, ceketi burada.
Neyin ceketi orada?
Aa pembe çekin.
Hani nerede pembe ceket?
Pembe. Almıştık ya geçen.
Evet pembe ceket buradan aldım annem zaten. Bak Elif'in bunun takımını yaptım arkadaşlar ama henüz hiç giymedi. Elif'ciğim şu nasıl?
Arkadaşlar halime bakın, yoruldum. Bittim vallahi sabahtan belli.
Bunlar bitti. <laughs> Yazdık. Arkadaşlar bu nasıl?
Bakayım anne.
Bu nasıl? Arkadaşlar kendi kendime konuşacağım. Belki arkadaşlarla ben konuşacağım artık.
No.
Nasıl?
No.
Ya aşk olsun Elif ya.
Ya yerde sürünerek video çekiyor.
Hadi kalk gidiyoruz, kalk tamam gidiyoruz.
Kalk hadi kalk.
Sinem hiç halin yok diye asansör. Asansör. <laughs> Geçen ne oldu?
Battık vallahi battık.
Evet. Geçen ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar?
Ne oldu?
Asansörün iki tane kapısı var değil mi Elif'ciğim? Asansörün bu taraf kapısı kapandı arkadaşlar. Ben bu taraf kapı açılıyormuş.
<laughs>
Arkam o tarafa döndüm.
Evet kaldım orada.
Asansörde kala kaldım, ikisi indiler.
Arkadaşlar her ay ben Esrek'ten bir şey almak zorunda mıyım ya?
Elif sen zorunda mı?
Evet.
Vallahi mıyım? Ya servet ödüyorum ben ama yani.
Büyüyor ama büyüyor, büyüme çağında şu an.
Mem memur maaşını buraya ödüyorum ben.
Gider ayak ben bir kombin daha yaptım.
Ya yeter Allah'ım. Memur maaşı gitti ya vallahi. Bu ayda memur maaşı gitti ya.
Ya yok ya Elif gel gel. Elif istediğin eşofmandan burada var gel. <laughs> Gel istediğin eşofmandan burada var. Bak şundan istiyordun ya, burada var gel. Hadi gidiyoruz.
Ya baksana bak dolduruyorlar ya.
Kasalar kapanıyormuş. Hadi hemen
Bunu
Aa
alalım gidelim.
alıyorum.
kasalar kapanmış, hadi gidelim. Oraya da gidelim, yürüyün. Hadi.
Oy koymak yasak. Değil mi anneciğim?
Kasa.
Koymak yasak. Ayıp olur ama, olur mu öyle şey ya?
Kasalar kapanmış ama.
Murat sen de buldun yolunu ha. Hadi ödemeye gidiyoruz.
Sırma operasyonu bitmiştir. Al babacığım bir.
Kızım ver bana ver. Baban hepsini nasıl taşıyacak ver. Elif gel buraya arkadaşlar. Murat nasılsın? <laughs> Ya ama yazlık aldık. Elif Sinem büyümüş. Geçenki yazlıklar olmadı.
A V M'yi yine biz kapadık.
Benim bal kızıma, bal
Maalesef.
Evet o yüzden.
kızıma bunlar on torba da olsa değer, değer yani.
Evet arkadaşlar, o yüzden ben maalesef ben şu turuncuyu giyemedim. O yüzden şimdi sahile gidiyoruz.
Şimdi bu kadar çok kıyafet alıyorsunuz, ne yapıyorsunuz diyorlar.
Işıkları. Işık.
Arkadaşlar Elif Sinem'in giymedikleri olduğu gibi taptaze ihtiyaç sahibi çocuklara gidiyor.
Ha. Evet. Evet. İhtiyaç sahiplerine vermiyor.
Ben de o yüzden bol bol alıyorum yani hiç korkusuz alıyorum çünkü başka çocuklar da giymiyor.
Yani anne küçülen olanlar var ya, onları mesela
Hiç giymeden küçülene, tabii ki giydiklerini eskittiklerini vermiyoruz değil mi Elif'ciğim?
mesela bebeklerim var ya Elif falan, onlara giydiriyoruz. Ve çoraplarım küçüldüyse bebeklerime kıyafet falan yapıyoruz annemle.
Evet anneciğim.
Etkinlik yapıyoruz yani. Hem de ihtiyaç sahiplerine veriyoruz.
Vedalaşalım mı artık?
Hayır, sahile gideceğiz.
Sahile gidiyoruz hadi.